Ciro primi operasyonlarının sıfır iki, altmış iki, on, kullanıcı tarafından yapılacak tanımlara göre zamanlanmış görevler kullanılarak ciro primi için kullanılan değerlerin özet tablolardan otomatik olarak hazırlanması, hazır olduğunda servis edilmesi sağlanmıştır. Kullanım için öncelikle ciro primi operasyonları sıfır iki, altmış iki, on menüsünde başlangıç ve bitiş parametreleri ve tarih aralığı kriterleri girildikten sonra zamanla butonuna basılarak bir görev tanımlanır. Daha sonra mikro zamanlanmış görev exe çalıştırılarak ilgili zaman diliminde bu görevin çalışması beklenir. Görev çalıştıktan sonra yeni eklenen ciro primi operasyonları özet tablolardan sıfır iki, altmış iki, on bir menüsünden girilip tablo seçim kısmından zamanlanmış görevler tarafından oluşmuş olan tablo seçilir. Özet tabloyu oku butonuna basılarak tablodaki kayıtların ekrana gelmesi sağlanır. Bu kayıtlar üzerindeki operasyonlar ciro primi operasyonları sıfır iki, altmış iki, on işlemleriyle aynıdır.